Slow down, grab the wall, wiggle like you're tryna make your ass fall off. Hella thick, I wanna smash 'em all now. Speed up, gas pedal, slow down.
Yalnız bir C H atacaktım ama bakalım ne zamana C H'mizi atacağız.
A few moments later.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rubinum Metin ikinin ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Sıfırdan bir başlangıç yapıyoruz ve yanımda Umut var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar e, Rubinum Metin ikiye tekrardan başladık. E, çok istiyordunuz yani birkaç kişi de belirtmiş yorumlarda. Ben de başladım. E, şimdi isterseniz videoya geçmeden önce bayağı bir taş kastım. Hemen onları satalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şimdi e, serverda ufak bir sıkıntı oldu. Baya baya bir lag girdi. E, ama lag geçtikten sonra tekrar devam ettik. Hatta şurada baya bir C H atarken bekledik yani, dedim ne oluyor? Abi şimdi biz baya bir subbe yaptık şu tarihçiden, bakın. Gördüğünüz gibi yirmi dattel ve beş taş parçasıyla subbe yaptık. Şu simitle ta-, bağış tabağından bir tane yapabildim iftar. Ondan da aldık, bakalım ne çıkacak. Bundan yaptım. Yani bundan yapabilirsin arkadaşlar. Yaratıklara karşı güçlü yirmi beş veriyor. Gerçekten müthiş bir şey. Şu da X P yirmi beş, yaratık yirmi beş, H P de bir buçuk K veriyor. Yani müthiş ötesi bir şey bunlar. Hatta ben bir tane şundan yapmak istiyorum. Tamamdır, yeterli. Aynen. Hatta şimdi bunu çağıralım bir saniye. Bum.
Evet ama dur. Bor. Şunu gönderip bunu çağıracağız. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Bu kritik falan da veriyor. H P absorbe de veriyor. Şimdi bunları niyetli vatandaştan dönüştürelim arkadaşlar. Hop. Bunları birleştirebiliyor muyuz? Tek tek yapmayalım. Hop. Yine tek tek yapmak zorundayız. Anladım. O zaman tek tek yapacağız arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Tamam, şunları alalım. Ee, biz değişik bir şey veriyor bize arkadaşlar. Almancasını bilmiyorum. Second Straw mu? Öyle bir şeyler. Hemen bunları da açacağız. Second Store'larımızı alalım. Hop şöyle. Tamamdır. Aldık aynen. Yeterli. Kaç tane oldu? sekiz tane olmuş. Bir tane de şöyle Osmancı e, True yapmışız. Arkadaş bizi öldürdü. Gene klasik olarak. Yani ölümlere alışkınız artık. <laughs> Sürekli öldüğümüz için kutsamamız gitti gene ama yapacak bir şey yok. Kutsamasız yapacağız bu bölümde de. Şimdi sekiz taneyi hemen gelelim buraya çekelim arkadaşlar. Açmaya başlıyorum. iki sütlük bilmem ne çıktı. Bakmadım. Oo, yedi buçuk M çıktı. yedi buçuk M çıktı. dört tane dog bilmem ne. iki yüz tane Efsun çıktı. iki yüz tane Efsun çıktı. Ziraçen. Oo, pençe çıktı. İşe yarar mı acaba? Dog suyu çıktı bir de. Hop açtım. Gene yedi buçuk M çıktı. Gerçekten çok güzel bir yer yaptık. Şimdi bu Osman, Osmanise True bir kutu var. Bunu da açalım. Bu. yirmi tane bir şey çıktı. Ne bu? Allah Allah. Ne çıktı ya? Neyse arkadaşlar. E, hemen şunları da açıp hemen artık dönelim. Ork sahne, Ork Reis'i açıyorum arkadaşlar böyle böyle. Açtım. Bakalım. Araştırmacının özü çıktı. Bir günlük yiyecek çıktı. E, tecrübe özü çıktı. Ve mavi ejderha fasulyesi çıktı arkadaşlar. E, güzel. Güzel güzel. Tamam. İşimize yarar bunlar. Şimdi yalnız arkadaşlar e, ne yapalım biliyor musunuz? E, ben size yavaştan e, farm taktiklerine başlayayım. Şimdi bu kadar para kasmışım. Bazı arkadaşlar nasıl kastın diye soracaklardır bize. Şimdi ben bunları nasıl kastım biliyor musunuz arkadaşlar? Seyran Vadisi şehir merkezi. Gittik mi? Gidelim. Evet, geldik. Şimdi arkadaşlar geldiğimize göre bayağı kalabalık burası gördüğünüz gibi. Ee, sıkıntı değil. Yani bu kalabalıkta da biz de bayağı indiriyoruz metinleri. Hemen şöyle şunlardan basalım. Hemen şu metne dalalım arkadaşlar. Her yerde metin var zaten. Şunlardan da basalım. Bizim zararımız olmaz. Ee, hemen keselim. Gördüğünüz gibi beş nokta altı, altı nokta bir falan filan vuruyoruz.
Yani hızlı bir şekilde kesiyoruz da. Hemen şu çıkan taşları alt diğer envantere koyuyoruz, tamam mı arkadaşlar? Şimdi öncelikle şimdi benim gibi vurmak için, orta bir farm hesabı yapmak için, yani bu dandik dolunay. <laughs> Buna bakmayın. Elinizde güzel bir şey olması lazım. Sonra zırhınızda böyle sağlam bir H P'li, saldırı değerli falan filan böyle sağlam bir şey olması lazım ölmemeniz için. Şöyle kaslarınızı şöyle, e, şunu şöyle yaparsınız, bunu böyle yaparsınız. Bir K delici geldiği için, delici yarı hayvan geldiği için durdurdum. E, böyle yapabilirsiniz. Yani Efsun Nesnem o zaman yoktu. O yüzden abonuzun da şu şekilde. Tabi e, ben eskiden oynadığım için benim şöyle itemlerim var eski hesabımdan kalan. Benim bu Rubinum ilk serim değil. İlk kanalımın videosudur Rubinum. Ama e, ben bunları buraya koydum. Bunlar benim ileride işime yarayacak. İşte art dokuz bilezik falan filan, art dokuz şahin, işte art dokuz zehir var şöyle şu şekilde arkadaşlar. Bunlar gerçekten çok işime, işime yarayacak. Şimdi ben parayı ne için biriktiriyorum diye soracak olursanız da arkadaşlar, e, parayı büyük bir çoğunluğunu e, ne diyeyim size, şey kemer kemer için biriktiriyorum arkadaşlar. Daha sonrasında binek falan alacağım arkadaşlar. Kemer on bir yirmi bir e, yaratıklara karşı güçlü veriyor. Şimdi e, ne yapalım biliyor musunuz? Şu metni de keselim. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar altı nokta iki atarak tak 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 kesebiliyorsunuz yani. Bu kadar basit. Ee, şöyle, şöyle atalım. Bir saniye. Yani şöyle bazen çöp şeyler geliyor ya, çok sinir ediyor beni ama bunları da şöyle arkadaşlar silersiniz, hemen yere atmanıza uğraşmanıza gerek yok. Bu arada server inanılmaz değişti arkadaşlar. Şimdi bu kuşak, e, kuşağa geleyim. O neymiş? Benim diğer hesabımda vardı. O yüzden bu var. E, bunları zaten oyun başlangıcında veriyor. Şu şundan da on tane leylek düşürdüm. Görevi yaptım ve aldım. iki K P ve saldırı değeri getirdim arkadaşlar. Gerçekten muhteşem oldu. Ee, hemen şunları da şöyle şu şekilde atalım. Tamamdır. Şunu da yere atabiliriz. Benim işime yaramıyor arkadaşlar. Yalnız burada on iki dakikada bir her yerde çıkıyor sanırsam. on iki dakikada bir e, şöyle değişik tarzda bir metinler atıyor. Şeytan Kulesi'nin orada değişik değişik boss şeyler var ya. Onlardan atıyor. Ama metin. Yani çok değişik bir şey ve içinden yirmi ep kuponu atabiliyor. yirmi ep kuponu da otuz M'e yaklaşık otuz beş M'e satıyorlar arkadaşlar. Cidden yani şuraya bakın ne güzel farm yapıyor. Ama arkadaşlar dediğim gibi sizlere yani e, bu şekilde siz de yani günde böyle oynasanız bayağı bir cidden bayağı para yaparsınız ya. Ben taşları kaçtı kaçtı yaptım yani. E, bu arada Yani seriye de daha çok kişi gel gelebilir isterlerse, kendileri isterse gelir arkadaşlar. Ee, hemen şöyle kasmaya devam edelim. Ya bugünkü amacım ne yapmak, ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bayağı bir elli altmış tane böyle metin kesmek. Diğer bölümlerde de boss kesmeyi düşünüyorum. Bayağı bir bol boss kesmeyi düşünüyorum. Ve bugün yedi yüz M mi kastım? Başka günlerde arkadaşlar para kasma bir T'ye çıkar. Yani her zaman kat kat arttırmaya devam ederiz arkadaşlar. Şimdi e, hemen şuradaki metinleri keselim. Zaten her yerde metin var abi. Çok güzel ya. Rubinum'un en çok sevdiğim yanı da bu. Her yerde metin var arkadaşlar. Her yer metinlerle dolu. Yani farm gibi. Her yer metinlerle dolu. Zaten farm da bundan alınmaydı arkadaşlar. Sizlere de onu da söylemeden geçmek istemiyorum. Şu şey iki Efsun nesnelerini de almak istiyorum. Çünkü Efsun nesnelerini de şurada biriktiriyorum gördüğünüz gibi. Bunları serüven yaparak pazarıma bırakıyorum gördüğünüz gibi. Efsun nesnesi iki yüz tanesi üç buçuk emden satıyorum. Ve inanılmaz bir gelir kaynağım var oradan da. Pazarımdan bayağı bir para akıyor yani. Açık ve net konuşayım sizlere. Ee, arkadaşlar kendinizi kutsatırsanız, bir şamanınız varsa, benim şamanım var mesela. Bir şamanınız varsa çok daha rahat bir şekilde, çok daha rahat bir şekilde kesersiniz. Ee, şamanım elli üç level. Umut'un videosundan şamanımı zaten göreceksiniz. Ee, Umut'a video çektik. Sonra bana çekelim derken serverlarda ufak bir sıkıntı oldu. Umut'a çekerken de aynısı vardı. Dediğim gibi arkadaşlar, yani e, şimdi bu dakikadan sonrasını hızlandırırım muhtemelen. Bayağı bir metin keseceğim için. Ya ufak tefek böyle laglar var. Artık onlarla da idare edeceğiz. Bakalım hayırlısı. Gerçekten zor. Yani. Gerçekten video çekmek cidden çok zor bir şey ya.
I was looking in the darkness for something to hold on. Found you when you were so broken. And I felt something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you.
I was looking in the darkness for something to hold on. Found you when you were so broken. And I felt something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you.